Ee, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size PSİPHON bedava internet Avea'dan nasıl yapılır onu göstereceğiz. İyi seyirler.
İlk olarak ayarlardan diğer ayarlar, erişim noktası, A P N'lere giriyoruz. M M S diye bir A P N oluşturuyoruz. Ad M M S, A P N M M S, proxy yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta sıfır nokta bir, bağlantı noktası seksen seksen, kullanıcı adı M M S, şifre de M M S. Şöyle silip yeniden göstereyim. Sunucu ayarlamadı. Bunlar boş. Kimlik doğrulama türü P A P veya C A P olacak. A P N türü ayarlanmadı. Bunlar bu kadar. Kaydet diyoruz. Şunu şöyle seçili olduğuna emin olalım. Sonra buradaki işimiz bitti. Sonra mobil verimizi açalım. Psiphon'a girelim. Durdur. Daha fazla seçenek yok. Dur. Şu handler menü kısmına gel, gelip custom handler olacak proxy tipi. Custom header yazısının altına host iki nokta M M S, proxy server m m s nokta avea nokta com nokta t r, proxy tipi default, burası aynı. Save diyeceğiz. Daha fazla seçeneğe giriyoruz arkadaşlar. Burada ilk başta şöyle bir şey oluyor. Bunu seçip şunu seçeceksiniz arkadaşlar. Makine adresimiz var. iki yüz on yedi nokta yüz yetmiş dört nokta otuz yedi nokta otuz yedi. Bağlantı noktası seksen seksen yine. Bu kadar arkadaşlar. Sonra bağla başlat diyoruz. Biraz bekliyoruz. Şimdi bağlanacak ve bağlandı. Çok sağ V P N çalışıyor. Şimdi normalde benim internetim yoktu. Mobil veri falan yoktu. Şimdi girecek.
Yani sol tarafta e, internet hızını, sol üst tarafta internet hızını görebilirsiniz.
Şurada. Bak, istediğiniz bir şeyi indirebiliyorsunuz böyle.
Yani biz uygulamayı çok önceden e, oynadığımız için, yani önceden bildiğimiz için uzun süredir kullanıyoruz. O yüzden yani internetimiz biraz daha yavaş. Ama siz yani yeni yükleyecek olanlar girebilirsiniz.
Bu bazen bağlanmayabiliyor ama çoğu zaman bağlanıyor, yani sıkıntı olmasın. Ben şimdi bunu indirmeyeyim, boş boşuna sevmem böyle oyunları. Şimdi interneti var zaten diye düşünenler olabiliyor. İsterseniz durdurayım. Kapat. Sonra
Gördüğünüz gibi internetimiz açık.
bir şey indirmeye çalışalım, bağlantınızı kontrol edin diyor.
Şimdi açalım.
Psiphon açalım, girer. Psiphon linkini aşağıda vereceğim. Bu bağlanınca indirebiliyorsunuz. Sadece indirme değil, her şey normal internet olarak kullanılıyor.
Mesela şu an bağlandı. Bağlanmaya da çalışıyor. Pardon.
Şu anda bağlandı.
Şu an bağlanmış durumda. Bakın mesela. Yani rahatlıkla girdi.
Bağlantı sorunu falan demedi.
Yani herhangi bir şey demedi.
Bak fot- fotoğraflar falan da geldi. Gayet hızlı yani. Bak fotoğraflar direkt geldi.
Gayet hızlı.
Yani normal mobil hızında bazen bir, bir megabayt falan bile çıkabiliyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bir de like atın. Bay bay.
Görüşmek üzere.